Evet, herkese selam. Bugün Hawk Gaming Chair, yani Hawk'ın oyuncu koltuğunu inceleyeceğiz. Fab 4, onun kutu açılımını yapacağız. Ben kutuyu daha önceden açtım. Çünkü çok zor açıldı. Şöyle kutuyu açtığımız gibi şöyle açıyoruz kutumuzu. Hemen şurada bir kocaman işte yazı çıkıyor. Artık teşekkür ettik falan filan. Arkasında da nasıl kuracağımızı anlatan bir kullanım kılavuzu, kurulum kılavuzu. Hemen önce bir şunu çıkartayım. Gördüğünüz gibi başlık, sırt bölümü. İsmini unuttum. Şunu şöyle bir kenara alayım. Sonra şuradan ayaklar çıktı. Ve oturma kısmı. Bunu da şöyle bir kenara alayım. Sonra bunun içinde burada şunu biraz daha yakın çekim atacağım. Şöyle getireyim yanınıza. Bunun içinde aksesuar kutusu var. Minder, bel desteği. Şöyle bunu da koyayım kenara. Burada boyun desteği. Nickinizin yazılı olduğu. Sonra şuradan böyle amatör kısmı, şeyi oturtacağımız mekanizma. Amortisör mü derler, amasör mü derler, ne derler unuttum ismini. O. Ayaklar 5 tane. İsmetciğim ne yapıyorsun? Ve şöyle bir şey. Bunu böyle şeyin üzerine koyuyoruz. Amatörün arasına. Çıkmasın da buradan. Bir bakım kiti yollamışlar. Burada alyanslar ve şeyler. Yan kapak şeyi. Sonra şurada aynen. Bakım seti yollamışlar ama şey yaparken burada içindekilerle ilgili şey çıktı, bunu at. Bakım seti. Bu kargoda şey olmuş ama. Gelirken. Ama şuraya yapışmış. Değişik bir şey bu. Bunu da at. Şöyle gördüğünüz gibi bir fıs fıs. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakım yağıymış. Yağıymış bu. Burada da bir tane mikrofiber bez. Kutunun içinden başka bir şey. Burada Hawk'ın sticker ve garanti belgesi. Bir de şöyle faturayı yollamışlar.
Öyle neyse, şimdilik bu kutuyu atabiliriz. Bunu atayım geleyim. Çok büyük kutu. Çıkartırken canım ağladı.
Onun imkanı sayında.
Tekrardan merhaba, ben Ertan. Bugün sizlerle birlikte kutu açılışını yapmış olduğumuz Fab 4'ün uzun kullanım testini anlatacağım. Yani yaşadığım deneyimleri size anlatacağım. Yaklaşık bir aydır filan bu koltuğu kullanıyorum. Gerçekten rahat bir koltuk. Ne oturduğum kısımda bir ağrı oldu, ne bel ağrısı oldu, ne boyun ağrısı oldu, hiçbir şey olmadı. Ki yani uzun süre oturduğum, yani sabaha kadar oyun oynadım veya ödev yaptığım zamanlar oldu. Bayağı uzun saatler oturmama rağmen hiçbir ağrı hissetmedim. Tek sıkıntısı şu sağ kolçakla sol kolçak arasında ufak bir fark var. Sağ kolçak sanki birazcık daha sol kolçağa göre daha yüksekte.
Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Yani ben takmadım o hatayı. Onun haricinde çok rahat. Boyun desteği olsun, bel desteği olsun, işte yatıp kalkması olsun, hiçbir sıkıntısı yok. Uzun seneler kullanılacak. Fiyatına göre gayet iyi. Şu an yani piyasaya bakılınca alınabilecek en iyi koltuklardan. Gayet güzel. Kumaş olması terletmiyor. O yönden de bayağı iyi. Yani diyeceklerim bu kadar. Bir aydır falan kullandım. Gerçekten çok rahat bir koltuk. Yani hiçbir şey hissetmedim, böyle bir ağrı olsun yaşamadım yani. Sizlere tavsiyemdir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz alacak arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Şu an bu videoyu da Zhiyun'un Smooth X gimbal ile çekiyorum. Zhiyun Smooth X gimbal'la. Onun da kutu açılışı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.